Herkese merhaba sevgili dostlarım. Shiba Protocol yepyeni bir güncellemeye gidiyor. Beni iyi dinleyin. Bu önemli gelişmeleri kaçırmak istemiyorsanız beni dikkatle dinleyin. Shiba Protocol yoğun bir istek, yoğun bir talep üzerine büyük bir güncellemeye gidiyor. Nasıl bir güncelleme yapacak? Biliyorsunuz Claim'le ön satış sitesiydi. Bunu yoğun bir talep üzerine kaldırıyor. Token aldığınız zaman anında cüzdanınıza yansıyacak. Aynı zamanda ise referans gelirli ön satış platformu oluşturdu. Diyelim siz bir arkadaşınızın referans kodlu link üzerinden mesela beş yüz dolarlık alım yaptıysanız veya bin dolarlık alım yaptıysanız bunun yüzde sekizini size yansıtacak. Referans kazançlı olacak. Aynı zamanda ise sıfır nokta sıfır kırk sent değil sıfır nokta sıfır yirmi sentten ön satışa sunulacak ve tokenler anında cüzdanlarınıza yansıyacak. Bunun böyle olmasının yegane sebebi yoğun bir istek var, yoğun bir talep vardı yatırımcılardan gelen. Shiba Protokol'le bunu kırmayarak ne derim sizlere, Shiba Protocol güven ve topluluk odaklı bir kripto para birimi olduğunu söylemiştim. Yani topluluk ne söylerse onu yapıyor. Arayüzü değişecek. Şuradaki kırmızı butona bastığınız zaman çok kolay bir şekilde MetaMask ve Trust Wallet'tan anında çekim yapabileceğiniz, yani jetonlar anında cüzdanınıza yansıyacak, referans kazançlı olarak yansıyacak ve direkt kontrat adresinden alıp benim cüzdanıma gelmedi diyen arkadaşlar var ya, hani her defasında ön satış tamamlandıktan sonra tokenler cüzdanlar aktarılacak derim. İşte Shiba Protocol bunu da ön satış tamamlanmadan önce cüzdanlara almış olduğunuz tokenleri gönderecek. Beklemede kalın. Shiba Protokol'den tarihi büyük bir güncelleme gelecek. Aynı zamanda yeni anlaşmaların haberlerini size duyuracağım. Shiba Protocol gerçekten devasa ötesi bir plan içerisinde gerçekten çok güzel listelemeler yaparak yatırımcısını adeta zengin edecek. Boğa piyasası gelmeden önce ha son fırsatları yine de değerlendirmek istiyorum diyorsanız, yani güncelleme gelmeden buradan ön satıştan almaya devam edebilirsiniz. Beklemede kalın. Bu arada listeleme fiyatı yine sıfır nokta altmış beş sentten olacak. Ön satış sıfır nokta sıfır yirmi sente düşecek ama listeleme fiyatı aynı kalacak. sıfır nokta altmış beş sent listeleme yapacak. Yeni güncelleme geldikten sonra anında size de yeniden bir video yaparak yeni arayüzünü size tanıtarak ve Shiba Protokol'ün yeni anlaşmalarının yapacak olduğu videoları sizlere gelecektir. Burada zaten belirtmiş Telegram gruplarında yüzde sekiz referans kazançlı gelir elde edeceksiniz. Beklemede kalın. Yeni bir güncelleme, yani ön satış sayfasının güncellemeye gittiğini, yeni arayüze sahip olunacağını ve bununla ilgili çok fazla haber yapılmış Telegram gruplarında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.